Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni sezon geldi. Çiftliğe dönüş. Ve Payroll geldi. Güzel bir karakter. Neyse Maisie'yi alalım artık. Ve Maisie'yi almış bulunmaktayım. Ali'ye hoş geldin. Birkaç maç atalım Maisie ile. Bir tane karakterim eksik oldu yeniden bu sayede. yetmiş bir karakterden yetmişi var şu an. Maisie'yi alalım. Mağara arası zaten güzel bir map yok şu an. Tek hesaplaşmada mağara arası var. Hemen dükkana bakalım, yeni bir şey geldi. Aa. Tamam, fazla gerekli bir şey değil zaten. Rozet sitesi gelmiş. Hemen maçımıza geçelim. Hem stratejiyi açmış olalım hem de Maisie'yi denemiş olalım. Maçımıza geçelim. Maisie ile ilk oynayışım. Karşıya bot geldi. Mükemmel. Bakalım oynayabilecek miyiz? Geç atıyor diye hatırlıyorum. Ve iki kişiyi aldık şimdi. Chester var. Şöyle bir ultiyi iki kişiye tutturursak alır mıyız? Aldık. Bir daha. Hadi. Mükemmel. Dogs. Dogs sinirlendi. Dog değil mi? Hayır, internet kasıyor şu an. Hayır, sakın. Teşekkürler. İnternete bile teşekkür et. Burayı kes. Ve bot olduğunu anlamış olduk. Bot değilse de şu ana pes etmiş bulunmakta. Ve böylece alalım. Bitsin ilk maçımız. Bence dört maç kazanalım, ondan sonra iki tane strateji açmış olalım. Daha güzel, daha mantıklı olacak çünkü öyle. Evet, hemen ikinci maçımızı da bitirelim. Alalım ikinci maçımızı. Yine botlar geldi. Penny hariç galiba. O da botmuş. Ve Byron'u da almış bulunmaktayız. Penny. Carl'a ulti atalım. Mükemmel bir alış. Ve ona sıfır alacak mıyız? Carl. Şuradasın biliyorum. Byron, Penny ve ikinci maçımızda almış bulunmaktayız. Üçüncü maçımıza hemen geçelim. Ve maçımıza geldik. Buzz, Mandy ve Bo.
Ve yanımızda hayalet kadın, kız diyelim. Ya da hanımefendi. Tam şurada valizi var. Kaçma. Tam şurada bekliyor. Acaba kim bekliyor? Şurada bilet kesen hayalet var. Mükemmel. Ve altı sıfır. Main de orada. Alır mıyız? Ultiyi boşuna attık. Ve dördüncü maçımıza hemen geçelim. Ve geçtik maçımıza. Barley, Rosa, sekiz bit var. sekiz bit var. Bu maçımızı da alalım. Ondan sonra star hediyemizi açalım. Bu arada arkadaşlar okullar açıldı biliyorsunuz. Çok güzel oldu tabii ki açılması. Bolca ödev yapacağız. Ders çalışmaya başlayacağız. Öylesine bahsedeyim dedim. Maç bahsetmektense ikide bir. Birazcık da okuldan bahsedelim. Neyse. Onu öyle atmasın. Ne, öldük ya. Onu alırsın. Aldın. Dördüncü maçımızda kazanmış olduk. İki star hediyemizi açalım. Ve Ender'den başlıyoruz. Basıyorum. Süper Ender. Gizemli. Efsane gelirse bayılırım ya. Şu ağzımı açmayacaktım ben. Oo, güç puanı. Efsanevi verme. Bir kere açınca gelmiyor ya. Ağzımı bir daha açmayacağım. Efsanevi geldikten sonra açacağım. Orada yeniden biriktireceğim zaten. Bur- burada gereksiz şeyleri almayacağım. Gereksiz değil de sonradan lazım olacak olan şeyleri, krediyi falan. Maisie zaten büyük ihtimalle kasmayacağım. Kasarsam seviye basarım. Bir maçta yüksek kupa girelim. Ve hemen maçımıza geçelim. Çift hesaplaşma mağara arası. Bo ve Rosa. Rosa'yı zaten seviyorum. Güzel gidiyor burada da. Hemen geçelim. İçeride fazla yokmuş. Üst tarafa gidelim hemen.
Rosa. Ve Bo'muz gidiyor. Orada yok mu? Kalmamış. Supercell bizi neden sevmiyorsun? O iki Shelly. Hayır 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 hayır. Ultiye bassaydım boşuna gidecekti. Kaç kanka kaç. Kaç. Şimdi aşağıdan sıkıştıracak. O. Çok kötü oldu. Neyse kötü maçımızı da koyalım. Shelly, Tick, Jackie, Bo, Bo, Tara, Edgar, Bo. Hemen maçımıza geçtik. İçeriye girdik hızlıca. İçeride adam var mı? Var. Aga. O orada Bo var. Bana hasar vermesin ya. Neden kaçtığımı anlayanlar anladı zaten. O Edgar. Bo nerede? Orada. Mükemmel. Edgar kardeş. Üstüme Edgar atlayacağını yüzde doksan dokuz eminim. Ha, buradakileri almamışlar. Üst tarafta var mıdır? Yokmuş. O Edgar. Saygılar, selamlar. Ya. İlla ki tutacağım ya. Gelsene. Ne oldu? Gelemiyor mu? Şimdi ulti kasıp gelecek. Şunu basalım bir. Oo, yavaşlıyor. Üzerimize gelecek ya cidden. Sen benim arkadaşıma al. Şimdi Edgar atlayacak. Oo, mükemmel pro. Pro. Evet, baba pro'ya yenildik. Ben illaki güzel bir maç çıkaracağım. Hemen.
Waiting patient on the shoreline. Now you're leaving, but I know you got your reasons too. I didn't hear the sirens. I didn't wanna see the Signs, and now I pay the price, yeah. Oh, I should've known. It hits me like a tidal wave every time you say my name. I can't sleep, yeah. Only miss you when I'm breathing in too deep, yeah. Am I just your little secret? I didn't hear the sirens. I didn't wanna see the warning signs, and now I pay the price, yeah. Oh, I should've known. It hits me like a tidal wave every time you say my name. It hits me like a tidal wave. It hits me like a tidal wave. A tidal wave. Tidal wave. Tidal wave. Tidal wave. I was so blind, waiting patient on the shoreline. Now you're leaving, but I know you got your reasons too. I didn't hear the sirens. I didn't wanna see the